AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Kahramanmaraş'ta engelli bireylerin ihtiyaçlarına yönelik temaslarda bulundu. AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Engelli Bireylerin Sorunlarını Araştırma Komisyonu üyeleriyle birlikte Kahramanmaraş'ta engelli bireylerin yaşam koşullarını iyileştirmeye yönelik saha ziyaretlerinde bulundu. Komisyon Kahramanmaraş'ta gerçekleştirdiği temaslar sırasında Belediye, Valilik, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne ziyaretlerde bulundu. İlk olarak Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret eden komisyon, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel'le engelli bireylerin şehir içi ulaşım, sosyal yaşam, erişilebilirlik ve belediye hizmetlerine yönelik ihtiyaçlarını ele aldı. Ardından Komisyon Başkanı Muharrem Kasapoğlu ve milletvekilleri Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'i ziyaret etti. Görüşmede engelli bireylerin toplumsal hayata katılımını artırmak için yürütülen projeler, şehirdeki erişilebilirlik çalışmaları ve kurumlar arası koordinasyon konuları tartışıldı. Milletvekili Keleş Valiliğin katkıları ve ev sahipliği için teşekkür etti. Komisyon heyeti günün ilerleyen saatlerinde Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde engelli bireyler için düzenlenen spor aktiviteleri ve projeler hakkında bilgi aldı. İl Müdürü Yasin Özdemir, engelli bireylere yönelik özel spor programları ve katılımı artırmaya yönelik çalışmalar hakkında detaylı bir sunum yaptı. Ziyaretlerin ardından komisyon 6 Şubat depremlerinin ardından yaşanan ihtiyaçları, yeni konutlardaki erişilebilirlik kriterlerini ve afet anında engelli bireylerin tahliyesine yönelik mekanizmaların oluşturulması gibi konuları görüşmek üzere 2. Bölgesel İstişare Toplantısı düzenledi. Toplantıya Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'dan kamu yöneticileri, sivil toplum kuruluşları, akademisyenler, uzmanlar ve engelli bireyler katıldı. Milletvekili Keleş toplantı sonunda yaptığı açıklamada komisyon raporunun hazırlanmasında yerel deneyimlerin ve sahadan gelen görüşlerin belirleyici olacağını vurguladı.
Raporların nasıl çıktığını çok iyi biliyorum. Tabii işte çocuğunuzdan bahsettiniz Emin abi. Dediniz ki benim çocuğum askerlik dönemi geldiğinde askerlik şubesinden arandı ve niye askerlik için müracaat etmedi denildi. Şimdi normalde heyetlere başvurularda hepimiz çok iyi biliyoruz. Başvuru dilekçeyle oluyor ve dilekçede efendim işte vergi indiriminden yararlanmak için, tayin için vesaire bu dilekçeye mahsuben değerlendirme yapılıyor ve heyet raporu öyle çıkıyor. Yani sizin mesela %94 raporlu olmanız askerlik için engel teşkil etmeyebilir. Çünkü askerlik yapmanın mevzuatı ayrıdır, değerlendirme hekimler tarafından ayrı değerlendirilir.